Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'la ilgili başlıkları ve Galatasaray'daki transfer gelişmelerini sizlerle paylaşacağız şimdi de. İşte Fanatik Gazetesi Cimbom'a son aday Rony Lopes başlığıyla çıkmış. İç sayfada okuyucularının karşısına kanatlara ve forvet arkasına takviye için arayışlarını sürdüren Galatasaray'ın gündemine gelen son isim Rony Lopes oldu. Bonservisi Sevilla'da bulunan ve sezonu Nice'te kiralık olarak geçiren yirmi beş yaşındaki Portekizli için sarı kırmızılıların teklif hazırlığında olduğu öğrenildi. Bunlar da transferdeki başka ayrıntılardır. E, futbolcuların kararlarını verirken tabii Galtier onu isteyecek mi istemeyecek mi, bu da yine e, belirleyici ayrıntılardır. Galatasaray kapacak diyor. Kenan Karaman'la ilgili bu haber. Beşiktaş'la anlaşmak üzere olduğunu duyurmuştuk Kenan Karaman'ın. Galatasaray'ın da istediği belirtiliyor. Buradaki habere göre Onyekuru'nun transferinde yol alınamaması üzerine milli futbolcuyla masaya oturuldu. bir buçuk milyon euro yıllık ücret ve iki nokta yirmi beş milyon euro imza parası önerildi. Şimdi Kenan'dan gelecek yanıt bekleniyor. Gedson'un zora girdiği aktarılmış Fotomaç gazetesinde. Portekizli Yıldız'ın yeniden kiralanması isteniyor ama Benfica Gedson'u Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılan, satış potansiyeli yüksek bir takıma vermek istiyor. Bu yüzden rakamdan çok Gedson için sağlanacak kariyeri planlanması, kariyerin planlanması üzerinde duruluyor. Şu andaki handikapı da Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde olmaması. Ozan Kabak'a Terim'den çağrı. Zirveye oynayan bir takıma gitmeyeceksen Galatasaray'a gel. Eski futbolcusunu kadrosunda görmek isteyebilir kuşkusuz. Teknik direktör Fatih Terim. Avrupa Şampiyonası Ozan Kabak için sinir bozucuydu. Schalke'nin stoperi sahada bir dakika bile yer almadı. Kendini büyük sahnedeki diğer kulüplerin vitrinine koyabilmeyi ummuştu ama beklediği gibi olmadı. Bundan Schalke de zararlı çıktı deniyor bir haberde, değerlendirmede Almanya'da. Fatih Terim'in Ozan'la bir görüşme yaptığı, zirveye oynayacaksan bir takıma gitmeyeceksen Galatasaray'a gel, burada yeniden formunu yakala dediği öğrenildi. Paulinho çok konuşuluyor. Tek kaldı deniyor buradaki haberde Galatasaray'ın Paulinho transferinde. Daha öncesinde başka takımların da gündeminde olduğunu ifade etmiştik. Talep ettiği maaş nedeniyle Corinthians'ın bu e, transferde çekildiği belirtiliyor. Paulinho'nun Brezilya ekibinden dört milyon euro karşılığı bir miktar istediği ifade ediliyor. E Galatasaray bu dört milyonu karşılayabilir mi? Bu da ayrı bir soru işareti. Taylan elmas buldu. Ee, bu şekilde damgasını vurmaya başladı bile. İşte bakın iki nokta iki milyon lira kazanıyordu Taylan. yirmi altı yaşındaki orta saha futbol, orta saha oyuncusu iki bin yirmi dörde kadar imza atacak ve yıllık dört buçuk milyon lira alacak. Yaklaşık iki katı, iki katından da fazla bir miktarda ücretinin arttığı belirtiliyor Sabah gazetesindeki habere göre. Hareketlilik bu şekilde Galatasaray'da ama tabii bir de şöyle bir durum var. Hani Gelecekler gelmesi için e, çalışılanlar yanında kalacaklar ya da hangileri kalacak çalışması da e, bir yanda sürdürülüyor. E, gidecek futbolcuları merak ediyoruz.
T R T sıfır ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'a dev piyango kasa doluyor. Galatasaray'da Burak Elmas yönetimini mali yönden elini rahatlatacak en önemli konu stat ismi sponsorluğu. Türk Telekom ile sözleşme sona eren Sarı Kırmızılar'da yönetim Katarlı bir şirketle el sıkıştı. Anlaşmanın önümüzdeki haftalarda duyurulacağı ve yüz milyon dolarlık olduğu belirtildi. beş artı beş sene olarak planlanan anlaşma çerçevesinde ilk etapta kulübün kasasına elli milyon dolar gireceği ve bunun da büyük bir rahatlamaya yol açacağı bildirildi. Anlaşma ilgili henüz bir pürüz bulunmadığı da vurgulandı. Burak Elmas da seçim vaatlerindeki olduğu gibi ilk icraatını yapmış oldu. Hadi bu da bize hayırlı olsun. Kenan Karaman'a Galatasaray kancası Beşiktaş ve Fenerbahçe istiyordu. Düsseldorf ile sözleşme sona eren ve bonservis elinde olan Kenan Karaman Türk takımların gözdesi haline geldi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ardından Galatasaray'da oyuncuyu kadrosuna katmak için kolları sıvadı. Fotomaç'ın haberine göre Onyekuru şoku sonrasında Sarı Kırmızılar kanat forvet için Kenan Karaman isminin üzerinde yoğunlaştı. Kenan'ın menajeri Ersin Akkan ile görüşen yönetici Iştan Gün bir buçuk milyon euro yıllık ücretten üç yılda dört buçuk milyon euroya varan maaş teklif etti. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ilgilendiği Kenan'ın Euro iki bin yirmide gösterdiği kötü performansa rağmen birçok takımın da istediği dile getirildi. Galatasaray'dan sürpriz hamle, Yedlin'in yerine Kenny Tete. Transferde orta alan, sol bek ve kanat bölgesine yoğunlaşan Galatasaray'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Takvimde yer alan habere göre geçtiğimiz sezon bekleneni veremeyen DeAndre Yedlin'in idmanlardaki ve Dinamo Bükreş maçındaki performansından memnun olmayan teknik direktör Fatih Terim yönetimden sağ bek transferi istedi. Sarı Kırmızılar bu gelişme sonrası hemen çalışma başlattı ve rotasını İngiltere'ye çevirdi. Yönetimin Fulham formasını giyen Kenny Tete ile ilk olarak ilgilendiği belirtildi. İngiliz ekibinin Premier Lig'den düşmesi sonrasında Hollandalı yıldızı gözden çıkardığı belirtiliyor. Galatasaray yönetiminin hedefi yirmi beş yaşındaki futbolcuyu satın alma opsiyonu ile beraber bir sezonluğuna kiralamak. Kenny Tete iki bin on yedi yılında da Galatasaray'ın gündemindeydi. O dönem Ajax forması giyen Hollandalı sağ bek tercihini Lyon'dan yana kullanmış, Galatasaray'da bunun üzerine Sevilla'dan Moreno'yu almıştı. Geçen son tüm kulvarlarda yirmi altı maçı çıkan Kenny Tete gol atamazken iki asist yaptı. Ajax altyapısından yetişen Kenny Tete iki bin on yedi yılında Lyon'a, iki bin yirmi yılında ise Fulham'a transfer oldu. Galatasaray'da yönetim ve Fatih Terim görüştü. Transferde öncelik Paulinho. Corinthians Galatasaray'ın da gündeminde yer alan Paulinho'nun transferinden geri çekildi. Corinthians'ın Guangzhou ile sözleşmesi biten otuz iki yaşındaki yıldızın oyuncuyu talep ettiği maaş nedeniyle geri adım attığı belirtildi. Corinthians'ın ödeyemeyeceği bir rakamı Brezilya'dan herhangi bir takımın karşılamasının söz konusu olmadığı ifade edildi.
Paulinho'nun Brezilya ekibinden yılda yirmi beş milyon real yani dört milyon euro talep ettiği öğrenildi. Sambacı'nın şu an için bu rakamın altına düşmeyi düşünmediği ve bu yüzden Avrupa'dan arayışlarına devam ettiği iddia edildi. Fotomaç'ın haberine göre gelecek sezon için güçlü bir kadro kurmak isteyen sarı kırmızılı takım orta sahayı Paulinho ile güçlendirmek isterken oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'ın da üç milyon eurodan yukarı çıkmak istemediği ancak farkı bonuslarla kapatabileceği ifade edildi. Galatasaray'ın ön libero transferi N'Zonzi'ye bağlı. Bazı sosyal medya hesaplar tarafından Taylan Antalyalı yerine Galatasaray'a geleceği iddia edilen Florentino Luis'in kaderi gelecek hafta netleşecek. A Bola gazetesi Luis'in yarın başlayacak sezon açılışında yer alacağını yazdı. Kaderinin ise daha önce sarı kırmızılı forma giyen N'Zonzi'ye bağlı olduğunu belirtti. Eğer N'Zonzi transferi gerçekleşirse Luis takımdan ayrılacak. Aksi takdirde sezonu Monaco'da kiralık geçiren genç Portekizli Weik'le beraber kadroda yer alacak. Bu arada A Bola'nın iddiasına göre Luis'in diğer talibi de Belçika Ligi ekiplerinden Anderlecht. Alioski uzaklaşıyor, Moreno'nun menajeri şaşkın. Alioski her geçen gün Galatasaray'dan uzaklaşıyor. Leeds, Haziran başlarında Alioski'ye iyileştirilmiş bir sözleşme teklifi yaptı. Ancak henüz kabul etmedi. Kuzey Makedonyalı oyuncu önümüzdeki hafta serbest oyuncu olacak. Sports yirmi dört'e konuşan menajeri Dino Lamberti, C S K A Moskova ile herhangi bir temas olmadığı konusunda ısrar etti. İngiliz yorumcu Kevin Campbell, bence Alioski Leeds'e gerçekten yakışıyor. Birbirleri için yaratılmış kulüpler, kulübü, sistemi, menajeri her şeyi tanıyor. Bu yüzden kalmasına cazip olacağını düşünüyorum. Bence her iki taraf da bir araya gelecek ve bu durumu düzeltecek. Tüm bu bekleyişin sadece daha iyi bir anlaşma yapmaya çalışmak için bir pazarlık hilesi olup olmadığını merak etmeye başladım diye açıklama yaptı. Galatasaray Alioski'nin kararını bekliyor. Ancak Galatasaray Vincent Aboubakar'a öneren Pini Zahavi'nin gündeme getirdiği İspanyol sol bek Alex Moreno da akıllarda yer etmiş durumda. Ancak Betis geçen sezon devre arasında Marsilya ve Napoli'ye yedi buçuk milyon euroya satamadığı Moreno için Galatasaray'la herhangi bir görüşme yapmadı. İspanyol gazetesinin iddiasına göre Zahavi'nin Moreno'ya verdiği Galatasaray'da Betis'ten iki katı maaş kazanacağı sözünün İspanyol sol bekin kafasını karıştırdığı yazıyor. Moreno da şu anda Galatasaray'ı istiyor. Son söz Real Betis'te tabii ki.